Sizlerle birlikte Kafa Topu ikinin dördüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Bu seriyi bayağıdır devam ettiriyoruz. Yani bayağıdır dediğim şu an e, yeni video falan atamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, bu videoya altı like gelirse ne çekeyim arkadaşlar? E, size de soruyorum. Onu da söyleyin yorumlarda. E, evet şimdiden ilk elimize girelim arkadaşlar. Gene Gene aynı abi her şey. Girelim, girelim bir dakika. Bir şeyler olmuş, neyse. Şimdi girelim arkadaşlar. Oğlum oyun yaz güncellemesi mi gelmiş? Bir şeyler gelmiş oyun arkadaşlar. Ee, oyun biraz değişik. Değişik dediğim güncelleme gelmiş oğlum. Arada güncelleme yapıyor oyunda işte yani. Oyun oğlum bu da. Evet e, arkadaşlar. kırk abone olmaya çalışıyoruz. Lütfen yardım edin arkadaşlar. Bu videoya altı like gelirse gene bu bölümü çekeceğim arkadaşlar. Yani artık yeni bölüm atacağım artık yani çok bayağıdır atmıyordum. Ah be. Bayağıdır atmıyordum yani. Ee, e, o yüzden de izlenme olmuyor, bir şey olmuyor. En son üçüncü bölümü atmıştım. Daha da atmamıştım arkadaşlar yani. Ee, Arkadaşlar bana bu isteyen bana edit yapabilir buradan arkadaşlar. Edit, edit yapabilirsiniz bana. Haberiniz olsun. Yani edit e, ne bileyim beni takip eden kişiler edit yapabilir bana. İsteyen yapar, isteyen yapmaz, yani size kalmış. Şimdi arkadaşlar e, bu bunu bir yenelim. Evet yeniyoruz da. Güzel yeniyoruz. Evet arkadaşlar e, artık video atmaya çalışacağım. Yani boş olduğum zamanlar atmaya çalışacağım. Çünkü bu aralar yani hiç atamıyorum gerçekten. Hiç, hiç ama hiç. Yani o yüzden biraz toparlamamız lazım arkadaşlar. O yüzden şu anda video çekiyorum. Ee, arkadaşlar kanalımız yirmi sekiz aboneydi. Artık otuz bir abone. Tekrardan geri geri döndük. Geri, geri döndük arkadaşlar. Geri geliyoruz. Yani hiç üzülmeyin. Biz geri geliyoruz arkadaşlar. Biz bir şey yaparız ama bir şey deriz, bir şey yaparız ama biz otuz, otuz abone kalırız oğlum. otuz aboneyi yaparız illaki. Yani evet öyle diyeyim. Evet şu anda bu eli bitiriyoruz abi. Hadi. Aha yes. Arkadaşlar normalde internet berbat ama şu anda çok iyi internet. Bak ben video çekerken bana şans geliyor lan. Evet video çekerken gerçekten bana bir şans geliyor yani. yirmi birinci olduk. Böyle. Evet şimdi Bir dakika arkadaşlar, şu an bu oyunlarda keşke reklam olmasa arkadaşlar. Hiç sevmiyorum bu reklamları ya. Neden koyuyorlar bilmiyorum ama para kazanmak için koyuyorlar tabii. Yani çok mantıklı aslında, para kazanmak için koyuyorlar. Evet, neyse bunu boş vererek şimdi oyunumuza devam edelim diyeceğim de reklamı bitsin bir. Evet, ilk eli bayağı iyi yendik. Paket geldi, dur. Şey paketi. Bir dakika. Paket geliyor. Paket bu işte oğlum, paket dediğim bu yani. Ne bekliyordunuz? <laughs> O oyun paketi. O. Aha. Arkadaşlar otuz iki level oluyoruz. otuz iki leveliz. Yay. beş elmas. Oğlum benim zaten çok elmasım var. Neyse ikinci elimize girelim. Girelim. Hadi bismillah başlayalım. Arkadaşlar e, inşallah inşallah şu an her şey iyi gidiyordur. Ses sestir, kalitesidir falandır filandır. İnşallah iyi gidiyordur. Çünkü şu anda yani şu an video çekiyorum ya, kalitenin iyi olmasını istiyorum. Oyunum dondu. O yüzden gol yedim. Öğren de gel diyorsun. Oğlum ben seni yeneceğim lan. Ben seni özellikle yeneceğim. Bana öğren de gel dediğin için özellikle yeneceğim seni. Ne oldu lan? Buraya edit yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya çok fena edit olur ha. Öğren de gel falan dedi ya. Buraya çok pis edit olur. Arkadaşlar bana abone olanlara ben de abone oluyorum. Bu hala devam ediyor. Yani bitirmedim bu şeyi arkadaşlar. Evet, altı like gelirse bu videoya ne çekeyim arkadaşlar? Kafa topu mu çekeyim gene yoksa Minecraft mı çekeyim arkadaşlar? Bunu da siz belirleyin. Bunu da siz belirleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bize ab- e, abone kasmaya çalışıyorum. Lütfen bize abone olun. Bana abone olanlara ben de abone oluyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani ondan da söyleyeyim size. Evet, şu anda devam ediyoruz videomuza. Yani arkadaşlar, of oğlum adam bana öğrendi gel demişti. Bir fena yeniyoruz şu anda. sekiz iki. Ya adam lan lan heh, zıpla. <laughs> Kendisine gol attı ya. Arkadaşlar yani boş olduğum zamanlar video atmaya çalışıyorum. Yani bu, bu da böyle, ne yapayım arkadaşlar ya. Bu aralar çok şey oluyorum, olamıyorum. Yani ne şey olamıyorum. Hmm, müsait olamıyorum. O yüzden ben de çok video atamıyorum bu aralar. Sonra abone gidiyor falan gidiyor. Aboneden çıkmayın arkadaşlar.
Yani sizlerden bunları istiyorum arkadaşlar. Bu elde bitti. Adamı ona üç yendik. Bu elde bayağı iyi oldu. Bir maç bitiyor. Bekleyelim. Bekleyelim bakalım, bekleyelim. Evet, şimdi bir dakika. Gene reklam geldi. Şimdi bir dakika. Reklamı geçelim. Bekliyoruz. Evet. Ee, evet. Evet arkadaşlar, e, videoyu burada bitiriyorum. E, lütfen bana abone olun. Like atın. altı like gelirse ne çekeyim? Bunu da yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Bana abone olanlara ben de abone oluyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.